Özlem Çerçioğlu vakasına bir başka açıdan bugün bakmak istedim. Bir kere bu olayın kesinlikle kazananı AK Parti. Kaybeden Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu pek çok nedenden dolayı sıralayabiliriz. Bir kere kaybedilen bir belediye başkanı olarak değil de nasıl kaybedildi çok önemli. Eğer Özlem Çerçioğlu bahsedildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün paylaşımlarında o kadar kötüyse onu partiden tutarak zaten kaybediyordunuz. Eğer kötü değil de başka nedenlerle geçiyorsa o zaman bir şikayete hakkınız yok. Çünkü vekiller de parti değiştirebiliyor, belediye başkanları da. Buradaki önemli olan konu şu. Özlem Çerçioğlu'nu oraya seçen irade, orada tutan irade, yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı yapan irade seçiminde yanılmıştır. Üzerine bugün Özlem Çerçioğlu'nun üzerine yapılan suçlamalar ya da yapıldığı söylenen yolsuzluklar nedeniyle bir AK Parti'ye geçtiği konusundaki düşünceler Cumhuriyet Halk Partisi için daha kötü sonuçlar oluşturmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal iletişimini iyi yönetemeyen, zamanlama problemleri yaşayan bir parti. Kurumsal iletişimini neden kötü yönetiyor? Olayları zamanında tedbir almıyor. AK Parti harekete geçtikten sonra şikayet eden taraf oluyor. Bu olayda şikayet edilecek ne var? Şimdi sadece şunu sormak gerekiyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Özlem Çerçioğlu gibi Türkiye'de AK Parti'ye geçmesi muhtemel, geçmesi diyorum tırnak içinde muhtemel, daha kaç belediye başkanınız var? İster korkudan, ister hapishane korkusu, ister başka korkular. Eğer senin heybende problemler varsa, sorun varsa, kokuşmuşluk varsa, seni tehdit edecek siyasi bir güce karşı savunman yoktur. O zaman heybede problemler taşıyan belediye başkanlarının Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne işi var? Yani sorun sadece siyasi bir baskı aracı olarak gözaltına almak değil. Ama bakın bunu AK Parti haklıdır, Cumhuriyet Halk Partisi haklıdır açısından bakmıyorum konuya. Ben bir kurumsal iletişim bağlamında bakıyorum. Bu olayın kaybedeni Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ayrıca AK Parti kendi modellemeleriyle, yıl dönümlerinde yaptıklarıyla, kurultaylarında yaptıklarıyla yenileniyor görüntüsü vermektedir. Aslında yenilenen tek bir kelime, düşünce bile yok ama bir bakıyorsunuz AK Parti yenilenmiş deniyor. İşte toplumda bu algıyı oluşturabiliyor. Hatta yenilenmeyi bırakın, 2002'deki ilk verdiği sözlerden bile incelmiş bir parti bugün Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin karşısında yenilenmiş görüntüsü verebiliyor. İşte bu toplumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kurumsal imajını yönetememesini, adaylarını yönetememesini, adaylarının seçiminde problemler olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin felsefesinin ne olduğunu bilmeyen adayların, başka partilerden geçen adayların, bir dönem Kılıçdaroğlu'nun yakınlarının, yakınların yakınlarının Cumhuriyet Halk Partisi'nde önemli mevkilere geldiğinin göstergesidir. Yani iç evlilikler problem doğurmaya devam ediyor. Vasıfsızlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni işgal etmeye devam ediyor. Ve problemliler, yolsuzluğa konu olan insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde yönetici ya da belediye meclis üyesi ya da belediye başkanı olmaya devam ediyor.
Bugünden oturup, bakın mitingleri falan bırakmaları lazım. Bugünden oturup bir hesap yapmalılar. Elimizde kaç belediye başkanı kalacak? Elimizde ne kalacak diye. 5 belediye başkanı da kalsa temiz olanları seçerseniz kalsın. Mesela Burcu Köksal şimdi diyor ki ben işte Atatürk Partisi'ndenim, içeride siyaset yapma zemini kalmazsa da bacadan girerim. Yani soru başka bir şey, cevap başka bir şey. Yani Burcu Köksal CHP'de siyaset yapamamaktan söz ediyor. Bırakın AK Parti'ye geçmeyi. Buna soruyorlar, diyorlar ki siz de AK Parti'ye geçecek misiniz? Yani sizin de heybeniz dolu mu diyorlar aslında. Bunu önümüzdeki günler gösterecek ama Türkiye'de siyaset gücü iletişime dayalı olarak yürütüldüğü için maalesef, maalesef demeyeyim, hükümet AK Parti bunu çok profesyonelce yönetirken CHP çok amatörce yönetiyor.